Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yere geldik. Bizim de size bugün mesajımız var pijimaskeler olarak. Bugün e, birazcık hava almaya çıktık. E, şimdi biliyorsunuz dünyayı saran bir virüs var, koronavirüsü. Bu koronavirüs arkadaşlar gerçekten ölümcül olabiliyor. O yüzden biz de üzerimize düşen görevi yerine getirmeliyiz. Ne yapacağız? Bu süreçte dışarıya çok çıkmayacağız. Lazım olduğu zaman çıkacağız ve yaşlılarımıza dikkat edeceğiz. Yaşlıların daha çok öldüğü bir virüs arkadaşlar bu. Gerçekten şakası yok. Siz de dikkat edin, olur mu? Huu, ölmek istemiyoruz. Koronavirüs bir an önce geçmeli. Ama biz dikkat edersek geçecek. Dikkat etmediğimiz sürece geçmeyecektir arkadaşlar. Evet. O yüzden çok dikkat etmeliyiz. Evet. Bundan sonra daha dikkatli olacağız, tamam mı çocuklar? Siz de evde bol bol dinlenin, derslerinizde çalışın. Şimdi birazcık gezme vakti. La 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 la. Bakın buradaki yapraklar kurumuşlar, görüyor musunuz? Üzerlerine bastığın zaman cın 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 sesler çıkıyor. İşte böyle. Aa, bakın burada bir tanecik çiçek var. Güneşten faydalanmış ve açmış. Rengi de mor. En sevdiğim renk. Hmm, koktum birazcık. Çok güzel kokuyorsunuz. La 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 la. Evet, şimdi ne yapacağız? Burada ateş yakacağız. Ateşin yakmasını izleyeceğiz. Aa, bakın bu tarafta ne var böyle? Görüyor musunuz? Bir su. Evet, birazcık yakınlaşalım. Bakın nasıl su akıyor buradan. Şıp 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 sesleri de geliyor. Oo, çevremize bakalım. Burada biraz çöpler var galiba. İnsanlar buralara çöpler atmışlar. Aa, bakın burayı görüyor musunuz? Daha ateş yakılmadığı için burada oturabiliriz. Ama birazdan burası ateş olacak. Bakın burada közler var. Burada birileri ateş yakmış galiba. Öncesinde tabii ki. Ha, şöyle birazcık yürüyüşe çıkalım. Hmm. O az önce baykuş kadın gördü. Çiçeği ben de gördüm. Çok da tatlıymış. Da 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 da. Bakın burada küçük küçük şeyler olmuş. Bitkiler çıkıyor çünkü bahar geldi artık, değil mi? Bakalım şöyle bir gidelim. Evet. Hmm. Suya bakalım birazcık da. Aa, ne kadar da ilgi çekici değil mi çocuklar? İşte bakın. Oo, çok güzel. Ama şu anda giremem çünkü hava çok soğuk ve korona olabilirim, değil mi? O yüzden ne yapacağım? Burada duracağım ve bekleyeceğim sadece. Evet. Arkadaşlarımın yanına dönebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? E, ateşimizi yakıyoruz. Birazdan bu alevlenecek ve sucuğumuzu yapacağız. Pijimaskelilerin karnı çok acıktı.
Evet, biraz daha üfleyelim. Oo, çok canlandı ya. Evet, evet, işte böyle. Oo, çok güzel oldu. Hmm. Evet, işte bakın alttan ateşler yanıyor. Yukarıya doğru çıkıyor. Birazdan bunun üzerine sucuklarımızı koyacağız. Bakın, görebiliyor musunuz? Oo, çok güzel görünüyor gerçekten. Hmm. Üfleme seslerini duyuyorsunuz değil mi? Of, çok büyüdü ateşimiz. Görebiliyor musunuz? Üstüne birazcık daha çalı çırpı koyalım. Söndü zannetmeyin, tamam mı? Tabii ki bunu yaparken çok dikkatli oluyoruz çocuklar. Kesinlikle siz denemiyorsunuz. Yanınızda büyük olmadan böyle bir şeye kalkışmıyorsunuz, tamam mı? Evet, bakın şimdi sucuklarımız oluyor. İki tane sucuğu bir tane sopaya taktık. Pişiriyoruz böyle çevire çevire. Yağları da akıyor. Bakın burada bir de patates var. Görüyor musunuz? Biraz köz olmadı ama yine de canımız çekti. Bakın daha sonra ekmek arasını bu şekilde yapıyoruz. Hmm. Afiyet olsun bize. Gerçekten tadı çok güzel sucuğun. Burada herkes sucukları yiyor şu anda.
Oo.
Oh.
Hadi satranç şeyde oynarız ya. Öyle bir macera bırakalım.
Ne alışveriş yaptı millet marketlerden ya.
Vallahi billahi billahi.
Hala da bitmedi bak, takır takır alışveriş yapıyor millet. Ya bu kadar da.